İmara Evet.
Evet Babak Bey. Azeri falan olduğu için de çok hoşuma gitti. Şimdi burayı bize bir anlatır mısın? Kaç metrekare, nedir durum? Nereye kadardır? Bana bir sınırı da göster.
Burası 15 dönüm 2 evlek.
Tamam.
15 Kıbrıs dönümü. 20.278 metrekare demek olur.
Güzel.
Sınırımız da oradan başlar. Orada demir
Şey, Demir de oradan başlar. Evet.
Ağaca doğru. Orada bir büyük ağaç var.
Tamam. Tamam.
Oradan böyle döner. Bu betonların bir metre kalmış. Böyle bu betonların yanından gelir yine bu demire doğru.
Tamam. Güzel. Peki şimdi bu arkada ne var? Bu tarafta ne var? Bu tarafta ne var?
Şimdi bu tarafı resmi yoldur.
Tamam.
O tarafta sakız firması villalara başlamış.
Tamam.
Hepsini de sattı.
Tamam.
Burada yine aynı bina. Orada yine bir tane
Tamam. Tamam.
Burası da yoldur. O taraflarda Long Beach bölgesi. Orada bazı firmalar almışlar ve başlamışlar inşaatlara.
Anladım.
Bölge olarak Long Beach'tir. Kemere yakındır, denize yakındır.
Long Beach.
O tarafta da Dems Construction proje başlamış. Geçen seneden satışa başlamış.
Tamam.
11 katlı binalar var. Projenin de ismi Deniz'dir.
Tamam. Peki burada vatandaş denize gitmek için nereye tercih edecek? Nereden gidecek?
Buradan denize gitmeye yürüme mesafesi.
Evet.
Belki 5-6 dakika.
5-6 dakika.
Yine aynı şekilde Long Beach. Burası en güzel yer. Başka yerlerde yine vardır. Makine tarafına da geçse yine denizde beachler vardır. Yakındır yani.
Ha, yakın yani.
Yola Evet.
Evet. Yani rahat rahat gelebiliyorsun değil mi? Evet. O zaman biz burayı Tebrizliler sitesi yapalım.
Olabilir abi.
Ya da Azeriler sitesi yapalım.
Çok güzel olur orası.
Değil mi? Yakışır.
Çok da yakışır.
He?
Yeri de güzel, yakışır da.
Evet.
Azerler de inşallah gelirler burada yatırım yaparlar. Çok da güzel yatırım olur.
Getirirler. Azerbaycan'dan, Tebriz'den getiririz.
Her yerde.
Böyle hani komşuluk yapacak. Değil mi? Daha iyi olur. Tatlımızı da kurarız. Değil mi? Evet. Nasıl?
Proje,
Ya abi, gerek yok, ben Ermeni mermeni ne hizmet edeyim?
projenin konsepti belli oldu ve hakikaten buraya da yakışır. Kıbrıs'ta yok öyle bir şey.
Abi
Evet. Biz gerçekleştiriyoruz.
şu anda şöyle değerlendir. Bizim insanlarımız sohbet için toplayacağız. Yaşlandığı zaman vakit geçireceğiz.